Ve memleketimin güzel insanları. Nasır abi yakaladım. Hani dedim ya burada şey varmış diye. Muhtar diye. Muhtarın babası buradaymış. Gelirken rast geldi.
Şöyle çek bu tarafa doğru Kamil'in. Kamil şeyine doğru. Dur şöyle tutak da.
Evet, muhtarım da burada. Nasır abim burada. Ülfet abiye selam söylüyor. Ülfet'i çok severim diyor.
Aleyküm. Selam aleyküm Ülfet, çok seviyor.
Bu da Kamil abim.
Kaptanınız hayırlı uğurlu yolculuklar olsun.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun kaptanım.
Şuradan da ön tarafı göster.
Hayırlı yolculuklar.
Abi 60'ı geçme, arkadan yazarlar vallahi. Muhtar muhtar dinlemezler.
Yavaş gel. Kamil abi dediği doğru.
Bura çıkışta yazma yok.
Burası Sarıkaya.
Yok şeyde abim arkadan okuyor. 60'ı geçmek yasak burada.
Okuyor. 60'ı geçmek yasak Kamil abi. Ceza yersek
Ama
Hatta 60 da de abim. Daha düşük de.
gelmemiz şey olmaz.
50 lan, 50'ye 50'de gidecek abi ya.
Evet. KamilKoç torunlarına selam söylüyor. Kızlarına selam söylüyor.
Evet, herkese bol bol selamlar olsun.
Bütün Kalitepelilere selam söylüyor.
Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
Evet. Kalbinde 66 olan, yüreğinde 66 olan herkese
Evet.
Herkese selam.
selam söylüyor. Köyde KamilKoç. Uzun metrajlı.
Evet, yılların yıpratamadığı esnaflardan
Evet. Bu da arabamızda
Nasır Bey'in.
Nasır Bey'in de Muhtar Hüseyin'in.
Muhtar Hüseyin'in.
Evet. Muhtar Hüseyin'in, Alıcıoğlu'nun.
Muhtar Hüseyin'in alıcı oğlu.
Evet, her daim telefonu açık arkadaşlar. İstediğiniz saatte arayabilirsiniz muhtarı. Herkese yardımcı oluyor.
Herkese yardımcı olur.
Telefonu hiç kapatmıyor. O konuda yani hemfikiriz. Yani sırf muhtarlık konusunda değil. Lastik bakımı da. Ben Kayseri'de kaldım. Kayseri'den geldi beni kurtardı. Koca olan kötü oldu şimdi, hüzünlendim ya koca olana.
Vah, vah, vah.
Ne arabaydı vallahi. 66 FC 58 FC 066. Plakası bile bir hoştu.
Allah yolumuzu açık etsin.
Allah yolumuzu açık etsin Kamil abi.
Sarıkaya'dan
İşin rast gelsin.
çıktık, ÇAYIRALAN'ın istikametine devam.
Evet.
Selam olsun.
Evet.
<laughs> Çayıralanlara.
Yalnız Ülfet abim kıskanacak şimdi. Beni çekme de gidiyor onlar çekiyor diye.
Çekiyor öyle.
Şimdi
He.
Hüseyin Bey muhtar benim arabanın balansını yapacak mı?
Yapacak tabii.
Yapacak tabi.
Devrim sen kefil misin?
Ben kefilim abi. Hüseyin'in her şeyine kefilim abi.
Ha şimdi benim arabaya al getir Hüseyin'e.
He?
Araba yolda geziyor.
Şimdi değil, bahara doğru.
Onu halleder abi. Hüseyin yapar.
Şimdi daha bozulur. O yollar bozuk. Doğalgaz takıldıktan sonra Çayırlan'ın arabalarını tek tek bakımdan çıkacak.
Çıkacak mı diyor?
Evet.
<laughs>
Yalnız Hüseyin'e gerçekten kefilim yani.
Ya para mara alacaksa ben Kayseri'ye götürmeyin.
Evet.
Götüreyim yoksa.
Abim hallederiz o işi. Dediğim gibi baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Bütün KamilKoç'u sevenlere, Nasır abimi sevenlere selam olsun diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda Kamil abim gibi, Nasır abim gibi güzel insanlar olması dileğiyle hepinize iyi seyirler.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ağzına gözüne sağlık.
Herkese dışarıda bütün yurt dışındaki gurbetçilerimize selam olsun.
Hadi. Yüreğine sağlık. Devrimciyim.
Devrimciyim.
Teşekkürlerimizi bildiriyor.
Ellerine sağlık devrimciyim.